Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmesen önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı oyuncu can yamanın yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın